Ne ayağımızı ne de elimizi zincirlediler. Nasıl iş bu böyle?
Güya merhamet gösteriyorlar. Ama aptallık ettiklerini göremiyorlar.
Nasıl?
Yaşadıkları yetmezmiş gibi bir de aş verip hizmet mi edersiniz? Ha?
Dur. Dur beyim.
Elini çek kardeş. Sizle bir meselem yoktur.
Etme beyim.
Dur Saltuk Bey, ne edersin?
O kadar ağamız, kardeşlerimiz şehit oldu bizim.
Beyim dur, sakin ol.
Çekil, bir daha uyarmam. Çekil dedim ulan.
Beyim dur.
Bana bakın, o kadar anayı evlatsız, o kadar yavruyu yetim bıraktınız.
Beyim. Beyim dur.
Yetim bıraktınız çocukları.
Beyim.
He?
Beyim.
Bunu sizin yanınıza bırakır mıyım?
Saltuk beyim.
Benim kardeşlerim kara toprakta yatarken siz burada uzanıp keyif yapamazsınız. Beyler, buradan size son uyarımdır. Kaçılın, almayayım, yakmayayım canınızı. Kaçıl, çekil, bırak.
Saltuk! Onlar hesabı mülkün asıl sahibine verecekler. Sakın dokunma.
Harptayık beyim. Bırak yerimi soğutam, intikamımızı alak beyim. Bunların ettikleri yanına kalamaz.
Saltuk! İslamlıkta töre bu mudur Saltuk? İki Cihan Efendimiz esirlere zulmetmez. Onlara iyi muamele ederdi. Onun sünnetinden giden bizler şimdi karşımızda az içinde duranları mı katledelim? Katledelim de İslamlığın şanına halel mi getirelim yiğidim?
Eyvallah beyim.
Sallanma.
Hadi durma, çalış, çalış.
Haydi! Daha hızlı!
Çabuk ol. Hadi.
Haydi!
Taşıyın şunları. Sen de hadi.
Nasıl? İyi çalışıyorlar mı bari?
Hepsi çok kuvvetli. Bu yüzden tüm ağır işleri onlara verdim.
Güzel.
Haydi!